Emirhan.
Hem gidili alacak koy.
Heh. Aşkım çantayla mı gezeceksin?
Evet. Hey, onu da oraya koysana.
Tamam, koyacağım bebeğim.
Hadi.
Tamam bebeğim. Hadi bakalım Emirhan yürü.
Anne hadi.
Tamam hayat.
Anne baba hadi.
Ufacık veletler mi sürüyormuş Allah'ım? Ay evet, harikasınız. Bakın sizin gibi elektrikli skuterlı ablalar gelmiş buraya. Ya gördün mü sen o elektrikli skuturu?
Evet.
Şimdi böyle parkın çevresini gezelim. Bak oradaki abla da sürüyor. Evet. Hadi bakalım sürelim Emirhan. Şimdi ne taraftan başlayalım? Babanın gittiği taraftan mı başlayalım?
Aa,
Maviden git. Kardeş sen de gel pembeden git. Pembe yoldan. Skuterla ama.
ama ben öyle geçmeyeceğim.
Niye?
Bilmiyorum.
İstemiyor mu?
Evet.
Ay, çantan çok güzelmiş ama. Eve gittik mi bakalım, bakayım mı ne var içinde bunun?
Az.
Doktor seti.
Evet.
Vay.
Ama hey burada sana.
Burada açamayız. Evde açacağız. Hadi gel.
Hayır burada tamam mı?
Sonra açarız.
Hayır buradasın mı?
Tamam.
Tamam mı? Anne.
Tamam.
Ya hadi az orada.
Emirhan. Heh. Dur babası. Evde açacağız değil mi çantasını?
Hayır. Anne.
Emirhan, ne yapıyorsun çocuğum?
Anne.
Hı.
Ben şey mi istedim?
Tamam açacağız.
Osman.
Evde açacağız bunu, tamam mı?
Hayır.
Gel şimdi.
Anne.
Tamam şimdi.
Az. Tamam mı?
Tamam. Vay Emirhan vay.
Hadi az.
Aferin sana. Hadi bakalım devam et.
Anne hadi.
Tamam ben de geleceğim. Açacağız masal, birazdan açacağız.
Ama himas tamam mı?
Açacağım şimdi. İçindekileri mi merak ettin?
Evet.
Tamam birazdan babanın yanına gidelim. Açalım, tamam mı?
Ay orada da asmalı.
Hızlı git, hızlı.
Anne.
Birazcık hızlı git. Heh, aşırı da hızlı değil.
Hayır. Değil anne.
Ne?
Ben değil almayacağım.
Tamam.
Asmasa. Tamam mı?
Oraya değil, yoldan. Tamam.
Anne orada orada.
Tamam. Hadi bakalım.
Ama makine gider.
Mavi yoldan dışarı çıkma.
Anne.
Tamam.
Makine gider.
Yavaş dikkat et. Tamam. Tamam. Mavi yoldan dışarı çıkma Emirhan.
Anne bak.
Evet.
Toplar da var.
Evet, top oynuyorlar. Hadi bakalım. Hadi. Dikkat.
Ninem Mami olacak mı dedi?
Mavi yola çıkmasın. Dikkatli git.
Getirmiyorlar.
Evet, düşmesin değil mi? Çünkü otlar var, o tarafa giderse düşer. Hadi.
Evet.
Dikkatli git, dikkatli.
Anne kırmızıdan geçsene.
Tamam. Hadi gel. Hadi bakalım. Babanın yanına doğru. Orada oturacağız. Kardeşinin setini açacağız. Hadi bakalım.
Hayır bak yine değil.
Tamam, orada açacağız. Şimdi bak buradan geç istersen, direkt yolu kestirme yapalım.
Anne orada hadi.
Yolu kestirelim direkt, Şirin babaların yanından dönelim. Hadi.
Hadi orada.
Gir otların içinden.
Orada.
Ha, kaldır, burada süremezsin. Burada süremezsin. Burada düşersin. Gitmiyor bence. Aa, zor gidiyor ama. Zor gidiyor.
Yutmak.
Yumuşak mı?
Evet.
Ha.
Anne bak yine değil.
Tamam hadi git.
Ana.
Ben geliyorum işte, hadi.
Hayır. Hadi kal onun içine.
Uhu, aferin.
Ama.
Efendim.
İçinden onu.
Aa, skuturu kaydırma, kırılır. Dur bekle.
Ama.
Olmaz bak, babası kızar. Ay.
Ama.
Olmaz.
Bu kadar kalsın.
Olmaz.
Ama.
Olmaz. Getir bakalım. Ah yavaş. Koy.
Koca bir dana.
Evet dur bakalım. Babası aç.
Nasıl açacağız oğlum? Açılmaz ki. Şeyli.
Hayır.
Tamam aç elini. Bakalım içinden neler çıkacak. Çok merak ettin mi?
Ya, içilerek yapıyor.
Sus şimdi dur. Nasıl açılıyor işte. Daha ne olsun. Bakalım içinden ne çıkacak. Sürpriz. Aa, aa, çok güzel.
Anne kaydırdım.
Kaydırdın mı?
İlk önce kaydırdım oradan.
Çantamız da pek güzelmiş.
Ama üstüme aldım ama.
İyi bakalım. Bakabilir miyim?
Aa, üçüncükini.
Dur açacağız. Dur önce şöyle bir bakalım neler varmış ya. Dur. İğne var mı acaba? Çok merak ettim.
Yine var var. Bak bak bu yine.
Dur nereden açılıyormuş diye bakalım. Ha?
Dükkanı.
Dökme, kırılırlar.
Evet.
Aa!
Aa, dökeyim.
<laughs> Doktor Masal Hanım, Doktor Masal Hanım. Burada bir hasta varmış. İyi yapar mısınız? Tak da göreyim bakayım kulaklarına.
Aa, bu ne? Yok İsmail'in var.
Dur.
Aa,
Aa, iğnesi de varmış. Bu neymiş ya? Bu neymiş?
Bu açayım bakayım.
Bak bakalım. Ben de bilemedim.
Aç bakayım daha da. Nasıl?
Aa, bunlar neymiş?
Burası. Bak.
Aa, iğnemiz de var.
Burası bile var.
Uuu, makaslar.
Ya ne ya?
Tamam.
Ben burası bilir miydi?
Ben onu açamam herhalde.
Bak girilmiş işte.
Tak bakayım şunu. Ha, bu sadece ilaç kutusuymuş.
Bak.
Kutu. Sadece içinde bir şey yok. Ah.
Hayır, ön ilaç. Ben ilaç hasta.
Yok içinde hiçbir şey. Kutu sadece boş.
Aa, hey de var.
Evet.
Bunu buraya.
Güzelmiş. Beğendik.
Aa, yok.
Aa.
Tüm
Hani tak da bunu görelim. Tak da bunu görelim. Doktor hanım. Doktor hanım. Ters takıyorsunuz, öyle değil. Kulaklarına geçir buradan. Heh. Hani böyle. Aa, gel abisi. Abisi hasta olmuş. Abisi gel otur, kardeş senin kalbini dinlesin. Öksüreceksin. Dur ya da anneye yap hadi. Anneye. Heh, tut. <laughs>
Ben
Öksürüyorum. Doktor hanım bir şeyin var mı acaba? Hasta mıyız? Üşütmüş müyüz? Hı? Ne ilaç yazacaksınız?
geçmi daha bunu ona.
Kesme beni onunla.
Ben asalım o kutuyu. Ya da kutu.
Hadi bay bay yapın bana, kapatacağım.
Bye bye. Kutu anne.
Sen de, sen de Masal.
Kutu.
Evet Masalcığım sen de, of kafası gitti. Bay bay yap aşkım, kapatalım. Şş, bay bay yap, bay bay.
İçinde bir şey yok.
Buraya bakarak ama.
Anne içinde bir şey yok.
Şşt. Aferin. Yok mu içinde? Öyle boş koymuşlar.
Anne.
Hadi bakalım.
Bak.